Değerli hocam lütfen buyurunuz.
Buyurun.
Evet, şimdi bu seçimler, yani ben siyaset bilimci olarak bu seçimleri iki bin on dokuz yerel seçimleriyle iki bin yirmi üç genel seçimler, on dört yirmi sekiz Mayıs genel seçimleriyle beraber çok iyi analiz edilmesi gerektiğini düşünüyorum sonuçları itibariyle.
Ve kim analiz edecek onu?
<laughs> Yani evet, evet. Hepimizin oturup analiz etmemiz lazım.
Evet, değil mi? Doğru.
Gerçekleri konuşmamız lazım.
Doğru.
Nedenleri ve sonuçlarını konuşmamız lazım. Artık kim üzerine alınırsa alınsın. Yani burada. Bugün e, Ağrı'da, e, Mardin Dargeçit'te, Şırnak'ta, e, DEM Partililer orada e, normal haklarını, anayasal ve yasal haklarını kullanan, sandığa giden askerlerin, orada görev yapan askerleri eğer e, bağıra çağıra hakaret ediyorsa, hakaret edebiliyorsa, e, çeşitli sözler söylüyorsa bunun sonuçlarını oturup uzun uzun konuşmamız lazım. Bakınız Mardin Dargeçit, ben şimdi e, yani oradan da örnek vereceğim. Ağrı. Burada Ağrılı yok diyor. Bunlar Ağrılı değil diyor. Orada bir Ağrılı yetkili DEM Parti'nin. Peki o zaman soralım. İstanbul'daki Ağrılılar e, oy kullanmasın mı? İşte Ağrılı İstanbul'da oturuyor. Oy kullanmasın mı? Kullanacak, tabii ki kullanacak. Ama o zaman orada görev yapan asker de oy kullanacak. Şimdi e, bunlar işte askerlere oy kullandırılıyor diyor. Bunlar otobüse getiriliyor. Evet, üst bölgesinde onlar otobüse getiriliyor. Fakat sayın seyircilerimize şunu belirtmek istiyoruz. Bakınız, iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerle ilgili kanunun yedinci maddesinde hüküm açık. Erler oy kullanamaz diyor. Onbaşılar ve kıta çavuşları oy kullanamaz diyor. Şimdi bunu DEM Partiler yaptıkları açıklamalarla bu konulara vakıf olmayan çok az halkımızı provoke etmeye çalışıyorlar. Şimdi orada oy kullananlar er, onbaşı ya da kıta çavuşu değil. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin on altıdan sonra özellikle e, ya, e, yapılanmasını değiştirdi. E, bu e, erlik sisteminden daha e, profesyonel askerliğe geçti. Bugün evet. Komando taburlarında olsun, diğer yerlerde olsun uzman erbaşlar ki rütbeli kabul ediliyor. Onbaşı, uzman onbaşı, bakın bunlar hepsi muazzaf asker. Ondan sonra bunların hepsi görev yapıyorlar ve bunların oy kullanmak hakkı. Yani şimdi bunu siz diyemezsiniz. Burada bunların hiçbiri Ağrılı değil. O zaman sormak lazım dediğim gibi. Ağrılar İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de neden oy kullanıyor? Ya da şunu demek lazım. Mersin'de Akdeniz ilçesini alacağım diyen bas bas bağıranlar, Şırnak'tan gelenler. O zaman siz hakikaten Mersin Akdenizli misiniz?
Bir de tehdit ediyor.
Evet, onu sormak lazım. Ya da ben şunu söyleyeyim, kendi başımdan geçeni söyleyeyim. Olay yeri de olduğu için söyleyeyim. Mardin Dargeçit. Ben Mardin Dargeçit'te doksan dört doksan beş yıllarındaki seçimlerde orada güvenliği sağladık ve biz orada oy kullandık. Neden? Çünkü orada görev yapıyorduk. Bakın orada görev yapıyordum. Mardin'de görev yapıyordum ben. Ve Mardin'de görev yaptığım için Mardin Dargeçit'te oy kullandım. Benim şimdi e, bu e, Benim hakkım değil mi? Anayasal hakkım değil mi oy kullanmak? Birey değil mi? O zaman rütbeli personel değil. Oradaki rütbe, onlar da rütbeli. E bunlar otobüsü getiriyor. E nasıl getirilecek?
Yürüyerek mi gelsinler?
Yani ya da ya da şöyle diyelim. Yani bunları e, adam üst bölgesinden topluca getiriliyor. Görevini aksamaması için oy kullandırılıyor. Topluca da götürülecekler. Çünkü görev aksamayacak. İkincisi, yani bu insanları siz orada neden geliyorlar, niye geliyorlar diye sorguladığınız andan itibaren bu sefer de sizin batıdaki varlığınızı sorgulanmaya çalışılır ki bu da çok büyük sıkıntı. Dolayısıyla böyle bir DEM Parti'nin bu şekilde yapması, sesini yükseltme cesaretini provokasyona varacak şekilde ortaya çıkarması ki yani demokrasilerde konuşulur, ses yükseltilir, protestolar yapılır. Bunlar hepsi kabulümüz ama bu şekilde Türkiye'nin güvenliğine yönelik, güvenliği için çalışan bu şekilde personele karşı bunu yapıp halkı sokağa dökme çabaları da e, gelecek dönemlerde bunların sesinin daha da yükseleceği anlamına geliyor.
Çok kritik bir açıklama. Çok önemli noktanın altını çizdiniz. Türkiye genel açılan sandığı da hemen aktaralım. yüzde otuz dokuz nokta kırk sekiz, C H P yüzde otuz yedi, otuz sekiz nokta yetmiş altı oranında, AK Parti yüzde otuz yedi yirmi üç, DEM Parti yüzde beş nokta altmış altı ve Yeniden Refah Partisi yüzde dört nokta seksen iki, M H P'de yine bir düşüş görüyoruz. yüzde üç nokta otuz altı oranında devam ediyor. Şimdi Sayın Hocam devam edelim mi e, konuklarımızla?
Lütfen lütfen ben.
Tabii. E, Koray Kamacı, sizin ilk değerlendirmenizi de alalım. E, şu an itibariyle Sayın Hocama katılır mısınız? Şimdi Sayın Başkan da dedik ya, kimse buradan bir çıkış kapısı olarak değerlendirmesin bu işte kent uzlaşısı, ittifak, verilen mesajlar Atlantik sistemin de son seçimidir dedi.
Tabii.
Katılır mısınız? Buyurun.
Şimdi e, tabii ki Sayın Doğu Perinçek'in söyledikleri çok önemli. Aslında orada reçeteyi de sunuyor söylerken. O çok değerli. Yani burada bir sorun var. Bak reçete de burada diyor. Yükselen bir Asya var diyor. Kalkınan bir Asya var diyor. Şimdi biz şimdi şunu düşünecek AK Parti. Ben bu seçimi niye kaybettim? Bir kere şapkasının önüne koyabilecek mi bakalım? Şimdi çok net ekonomi güvenliğin önüne geçti. Ben böyle anlıyorum. Bir kere bunu söyleyeyim. Bir, iki. Daha büyük bir tehlikeye dikkat çekeceğim hocam. E şimdi bu DEM Partililerin birçoğu C H P listelerinden meclise girecek. Yani İ B B meclisine girecek. Bağlı bulundukları efendim illerin meclisine girecek. Orada P K K'nın manifestosu vardı. Önce şehirleri ele geçireceğiz. Sonra o şehirlerde defakto yönetimler kuracağız. Tabii bunu hiçbir zaman yapamayacaklar ama sonuçta bu manifestoya uygun bir şekilde bir kirli ittifak yapıldı. Kent uzlaşısı falan hikaye. Kent uzlaşısı nedir ya? Hani kentin bir problemi var da burada beraber uzlaşalım da bununla bir çare mi bulalım diyor. Yoksa kent uzlaşısı adı altında kirli bir ittifakla Türkiye'yi bu anlamda bölücü terör örgütüne, bak altını net bir şekilde çiziyorum. Sayın Genel Başkan da çok güzel söyledi. P K K ittifakına resmen peşkeş çekmiştir. Ve burada halk, ben AK Parti'ye kızdım, ben M H P'ye kızdım, ben ona kızdım. E ona kızdın, gittin güvenliğini tehlikeye mi atacaksın? Yarın ben size daha büyük tehlike söyleyeyim. Ee, bayrama kadar, belki bayramdan sonra Irak'la çok büyük bir operasyon başlayacak İran kuzeyine. Şimdi İran kuzeyine başlayacak bu operasyonda Bir de bu sonuçlardan sonra baktığınız zaman sınır bölgelerinde yine bir tehlike acaba görünüyor mu iç cephede?
Sayın Hocam sesleri yükseliyor dedi.
Görünüyor, işte görünüyor. İç cephede görünüyor. Ya Irak'ta operasyon yapacağız. Bu kadar dünyada güvenliğin her koşulda, bak bütün dünyada hocam uluslararası anlamda güvenliğin bir numaraya geldiği bir dönemde biz güvenliği tutamadık. E burada AK Parti M H P hükümeti de uluslararası güvenlikte sürekli halkı e, net bir şekilde oyaladı. Ters köşe, işte İsveç'in NATO'ya alınmasından tut da bilmem ne de. Hala Batı kafası var. E, AK Parti'nin içinde o kafadan çıkamadı AK Parti. Çok enteresan. E, reçeteyi Batı'da arıyor. E, efendim bir tane bakanımız var biliyorsunuz, ekonomi. Sürekli İngiltere'de, orada burada. Ben hiç Çin'e gittiğini, Rusya'ya gittiğini görmedim bu bakanımız. Niye? Burada BRICS ülkeleri var. Burada Şangay Beşlisi var. Burada çok büyük değerler var. Burada reçeteler var. Niye buraya yönelmiyoruz? Belki buralara yönelsek ekonomi anlamında ekonomiye can suyu oluşturacak, doların hegemonyasını kıracak, kendi para birimimiz üzerinden ticaretlerin artacağı, para biriminin bu anlamda değerleneceği çok önemli reçeteleri, kazanımları elde edebileceğiz. E, yükselen bir Asya var. Buna yabancı kalmak işte burada ortaya çıkan sonucu doğuruyor. Halk ekonomiden o kadar çok bunalmış ki yani tencerenin hani düşüremeyeceği hükümet yoktur diyordu ya Sayın rahmetli Süleyman Demirel. İşte bakın onun buradaki tezahürüdür, bu yansımasıdır. Çok net, çok net bir şekilde. Ve yine ilginç olan bir şeyi söyleyeyim. Hocamın dediği gibi ufak tefek isyanlar çıkartıyorlar. Hocam bunlar zaten orada böyle planlı bu isyanları çıkartmaya çalışıyorlar ama daha büyük bir tehlike Batı'da var. Bugün Batı'da bak söylüyorum. Biz bu seçimlerden bir hafta sonra, bakın çok önemli Yeşim Hanım, Can Bey, bir hafta sonra DEM Parti'nin hemen C H P listelerinden ayrılıp işte İ B B'de orada burada kendilerine bir grup kurduğunu göreceğiz. Bunu biz daha önce görmüş müydük? Hiçbir zaman görmemiştik. Sağ olsun C H P bunu da başardı. Evet, bunu da başardı ve vaatler, projeler. Ya şimdi bakıyorsunuz İstanbul'da yaşıyoruz hepimiz. İstanbul'da Sayın İmamoğlu hangi projeyi düzgün yapmış veya vaat etmiş de yerine getirmiş ki? Hatırlamıyorum diyor ya sürekli. Hatırlamadığı yerde insanlar bunu görmeyip, bak bunu bile görmeyip, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun içinde bulunduğu o kibriye, o şeyi hiçbir şeyi görmeyip ısrarla yine C H P DEM Parti ittifakını tamamen ekonomiden bunalma sebebiyle oy verdi. Bu da büyük bir tehlike. Ve Atlantik sistemi gerçekten Batı'nın sisteminin, Atlantik sisteminin çöktüğü bir döneme de giriyoruz. Bütün dünyada giriyoruz. Türkiye'de de bu mutlaka payını alacak. Artık burada net bir şekilde düşünmek lazım. Yani AK Parti'nin de çıkıp bu saatten sonra işte görüyorum bazı yerlerde yeniden Refah işte şöyle yaptı ondan biz kazanamadık falan. Geçin bunları kardeşim. Fark ortada. Burada realist düşünelim.
Her iki partiyi toplasan da ortada yani.
Net bir şekilde e, hiç burada propaganda yapmaya gerek yok. Şapkayı koyacaksın önüne, düşüneceksin. Ben nerede yanlış yaptım? Bu kadar topluma uzaklaşıp, bu kadar ekonomi anlamında e, gerçekten de insanlar bugün bir markete gittiğinde ekonomi almış başı, yani emeklinin durumu ortada. Hiç mi can suyu olmaz? Hiç mi? Yani insan, yani bu batıda aray, arayışları, ekonomik arayışları hiç mi doğuda görüp de bir kalkınma? Bak mesela şimdi bunu kalkınma yolunda gördü biraz. Evet, İran kuzeyinde yapılacak olan operasyonun perde arkası kalkınma yolu projesi. Yani Zengezur koridoruyla bağdaştığı zaman orta koridorda çok büyük bir zenginlik olacak. Ama hala güven vermiyor. Hükümet güven vermiyor. Kendi halkına bunu anlatamadığı takdirdeki anlatamadı. E, neyi anlatacak, kime anlatacak? Önce millete bunu anlatman lazım. Dolayısıyla e, gelecek dönemde gerçekten de çok çok önemli bir süreç bizleri bekliyor. Ben e, yakın gelecek dönemde bu sonuçlardan sonra, bakın çok iddialı bir şey söyleyeceğim yine. Çok yakın zamanda yeni bir erken genel seçim bekliyorum. Bu süreçler erken bir genel seçimi mecburiyet kılıyor.
Erken seçim.
Bu erken genel seçimde de yeni dengelerin oluşacağı hiç şüphesiz ama bu dengelerden bir efendim C H P P K K birlikteliği çıkmaz, çıkamaz. Halk işte yerel seçimlerde hep böyledir. Cezalandırır. Genel seçimlerde farklı bir tavır sergiler. Yine o farklı tavır farklı bir şekilde tezahür edebilir ama bu kimseyi aldatmasın. Burada sadece önemli olan net bir şekilde halkın bu anlamda AK Parti, M H P ittifakına karşı Cumhur İttifakı'na bir bakışını tezahür etti. Ama e, çok kısaca şunu bırakıp e, Adnan Bey'e e, sözü geçirirsiniz. E, son olarak güvenlik e, çok çok önemli. Uluslararası alanda, dünyada güvenlik had safhaya gelmiş. Biz burada yarın öbür gün DEM Parti'nin terör örgütünün sözcülüğünü yapan bir partinin burada gruplarını göreceğiz. İlçe belediyelerinde gruplarını göreceğiz. İl belediyelerinde gruplarını göreceğiz. Hakikaten de ben bir Türk milliyetçisi olarak bundan müthiş rahatsız. Evet.
Evet. Peki e, şimdi e, Sayın Türkkan sizle devam edeceğiz ama bir Kırklareli ile ilgili bir gelişme vardı. Sevgili editörümüzden rica edelim. Yansıtabilir miyiz Kırklareli'yi?
Kırklareli M H P gözlemleyebildiğim kadarıyla.
Vatan Partisi desteklemişti e, M H P ile birlikte. yüzde otuz dokuz nokta seksen altı önde gözüküyor.
Başa baş bir yarış ama ön planda M H P adayı var e, diye değil mi?
Evet.
Başa baş ama e, M H P adayı ön planda.
Evet. Sayın Türkkan, sizin de yorumlarınızı alalım.
Orada güzel bir e, toplumsal konsensüs de vardı. Belki Sayın Türkkan e, hikayesini anlatabilir.
Evet, yani Kırklareli'nde e, Cumhur İttifakı M H P'ye bıraktı orada şeyi. M H P'de bir e, ittifak düzleminde oldu. Vatan Partisi de yaptığı basın toplantısıyla desteğini açıklamıştı. Onu haber yapmıştık. Yani M H P e, başkan adaylığında e, Vatan Partisi'nde belediye başkan yardımcılığında olacağı bir düzen vardı. Tabii daha e, kesin sonuçlar değil bunlar ama e, zaten kıl payı bir durum var. Ama herhalde yüzde kırka yakın bir e, sandık açılmış durumda. Şimdi e, yani seçim tablosuyla ilgili e, tabii değerlendirmeler yapıldı. Gerçekten baktığımızda şimdi tabii bizim e, burada güvenlik konularına aynen katılıyorum. Tekrara düşmemek ve zamanı değerlendirmek açısından bir şu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bir kere baktığımızda e, büyük şehirlerde ciddi bir şekilde AK Parti e, ve Cumhur İttifakı e, oy kaybetmiş gözüküyor.
on dörde on iki şu an.
Yani buralarda da özellikle bakarsanız aslında buradaki temel faktörün e, Sayın Doğu Perinçek'in dikkati çektiği ekonomik çıkmaz. Yani Bursa, Balıkesir gibi üretim e, yataklarında hem e, işçi hem çiftçi hem de diğer e, sanayinin yoğun olduğu yerler başta olmak üzere ve tabii ki diğer büyük şehirlerde e, bir kere ciddi bir şekilde mevcut Ee, ekonomi insanların hani o emekliler olsun, işte alım gücü olsun, temel mesele bu. AK Parti'nin aslında son iki üç yıldır bocaladığı ve en sonunda Mehmet Şimşek e, görevlendirerek, yani Sayın Erdoğan orada tamamen batıdan gelecek sıcak paraya bel bağlayan bir e, çıkmazın içerisine girdi ve burada kırmızı kart gördü. Türk milletinden e, bu uygulanan ekonomi politikaya kırmızı kart geldi. Bu kırmızılar aslında onun kırmızısı.
Evet.
Yani orada C H P üstüne alınmasın çünkü bu AK Parti'ye tepki oyları. AK Parti'nin, Erdoğan'ın Atlantik'ten yeniden umut bağladığı, bel bağladığı ekonomi politikasına karşı bir kırmızı kart gelmiştir burada. İkinci nokta, e, şimdi Sayın Doğu Perinçek orada e, özellikle Afyon ve e, Bolu'yu dikkat çekti. Ekleme yapmak istiyorum ben. E, şimdi tabii bu az önce ben yayına girmeden önceki Anadolu Ajansı'nın verileri üzerinden söyleyeceğim. E, iki bin on dokuz seçimlerinde AK Parti'nin ya da M H P'nin kazandığı ama iki bin yirmi dört seçimlerinde C H P'nin şimdi kazandığı iller. Bartın, Kastamonu, Giresun, ondan sonra Kilis, Bursa, Balıkesir'i söyledik, Kırıkkale, Afyon. Yani aslında buralar böyle güçlü bir H D P tabanının olduğu, DEM Parti tabanının olduğu ve oradan gelen şeyler değil. Burada da dikkat edersek aslında ben burada da yine ekonominin, işsizliğin, yoksulluğun ve geçim sıkıntısının etkisiyle, tepkisiyle mevcut iktidarın adaylarına tepki olduğunu ve e, alternatif olarak hani seçilme ihtimali güçlü olan tarafa doğru bir kayış olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Yani bunu C H P yönetiminin iyi okuması lazım.
Hı hı.
E, C H P yönetimi biz burada kent uzlaşısı yaparak hepsini kazandık gibi bir yanılgı içerisine girerse tarihi hata yapar ve Türkiye orada e, Türkiye'nin kırmızı çizgileri var. Türkiye öyle e, hani tamam belediye seçimleri çok ciddi şey var. Tabii önümüzde e, İstanbul'da yirmi ikiye yakın biz hani belediye meclis adayı e, saptamıştık çeşitli işte e, şeylerde C H P listesinden DEM Parti kökenli adaylar. Bunlar tabii e, yarın seçim, yani birkaç gün sonra kesin sonuçlar açıklandığında ihtimaldir ki bir DEM Parti grubu kuracak. Yani bu da yani üçüncü nokta, yani bir ekonomik çıkmazdan sonra e, İstanbul gibi bir yerde DEM Parti'nin de bir e, meclis ve grubunun olması. Yani Türkiye Büyük Meclisi'nde DEM Parti'nin olması ne anlama geliyor? Geçmişte yaşadık bunlar. Yani Öcalan sloganlarından bilmem işte P K K marşlarıyla boykotlara kadar e, doğrudan yani P K K'ya alan açan aslında bir e, zemindi.
Tabii.
Şimdi İstanbul'da ekonomik olarak da güç sağlayabilecek bir nokta. Çünkü bir, Türkiye gerçeklerini hepimiz biliyoruz. Belediye meclis üyeliği demek, belediye meclisinde görev almak demek, birçok ihaleye ortak olmak demek, birçok iş koluna ortak olmak demek. Bu da Türkiye açısından bir güvenlik zafiyeti ama bu zafiyete zemin hazırlayan bir yandan da işte o E, iki bin on altıdan beri işte Vatan Partisi'nin dört kere başvurduğu Anayasa Mahkemesi'ne çağrılar yapıldı ve Anayasa Mahkemesi'nin orada direttiği bir e, bölücülüğün mecliste olmasına alan açtığı bir e, tereddütü bir sistem. Yani devletin zafiyeti diye koyabiliriz. Bu şimdi e, İstanbul gibi büyük bir şehre de taşınmış oldu.
Bu arada hemen bir hatırlatma yapalım Sayın Tabii. Türkan. İzleyicilerimize de C H P Genel Başkanı Özgürözel bir basın açıklaması yapacak. Ee, birazdan bu basın açıklamasında sizlere basın toplantısı yapacak. Düzeltiyorum. Bu basın toplantısında sizlere ayrıntılarını e, aktarmaya çalışacağız ve sonrasında Can Karadut ve ben yayını Sayın Halil Nebiler ve sevgili Oğuz Polatgil'e devredeceğiz.
Polat Bile'ye devredeceğiz.
E, canlı yayınımız konuklarımızla devam edecek. E, Sayın Türkan buyurun, hemen hatırlatmamızı da yapmış olalım.
E, dolayısıyla buradan e, bunun, bunun tabii siyasal sonuçları olacak. E, bir gerçekten erken seçim e, gündemi artık Türkiye'de e, konuşulmaya başlayacaktır. İkincisi e, AK Parti ve M H P Cumhur İttifakı buradan e, doğru bir değerlendirme yaparak Türkiye'nin gerçekleriyle buluşarak Türkiye'nin ihtiyacı olan üretim devrimine sarılacak bir sistem ortaya koymazsa, e, şimdi burada iki güvenlik uzmanıyla <laughs> yan yanayken bunu söylemek istemem ama şöyle bir durum var. Bizim hani sahada kazandıklarımızı, Mehmetçiğimizin sınır boylarında, sınır ötesinde yaptığı harekatlarla kazandığımız mevzileri ekonomik zafiyetten dolayı ve bu teslimiyetten dolayı e, tartışmaya açan, kaybetmeye riskine, tereddüte yaratan bir döneme geçebiliriz. Yani tabii ki Türkiye burada geri adım atmayacak. Türkiye dediğiniz gibi işte birkaç ay sonra Irak'ta da, Suriye'nin kuzeyinde de o bir karar, devletin kararı ve devlet millet de arkasında o kararın. Ama burada zafiyetler ve tereddütler yaratıyor. Ekonomideki zafiyet teslimiyete doğru gidiyor. Ben NATO'ya evet diyeyim, sen de bu krediyi ver bana. Ben işte F on altıyı bilmem ne yapayım gibi bir Türkiye'yi pazarın içerisine sürüyor. Seçimden önce bakın orada arkadaşlar şimdi video vola fotoğrafını koymuşlar. Bütün AK Parti medyası bir büyük başarı gibi şeyi Mayıs'ta Erdoğan Biden'la görüşecek. Erdoğan Biden'la görüşecek. Yani yeni bir sayfa açılıyor. Yeni bir bahar başlıyor. Yani e, son birkaç günde özellikle bu. Yani seçimi kazanmak için Batı'dan medet umma, Batı'ya göz kırpma şeklindeki e, siyasetten de vazgeçmenin e, bir vesilesi olarak değerlendirmesi gerekiyor. Bir başka siyasal sonuç bence İYİ Parti ile ilgili ki ilk ayak sesleri geldi. İYİ Parti'nin e, ekonomi kurmayı olarak e, işte e, iktidara gelirse Ekonomi Bakanı ismi geçen e, Bilge Bey e, ekonomi politikaları e, başkanlığı yapıyordu. E, Meral Akşener'in istifasını istedi. Çünkü İYİ Parti büyük bir hezimet e, yaşadı. E, onun da onun da e, sonuçları olacaktır.
Ciddi düşüş.
Burada e, özetleyecek olursam Bir ekonomik sıkıntının faturası kırmızı kart. Bu gördüğümüz kırmızı kart e, Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, tak, görevlendirmesiyle Mehmet Şimşek eliyle üret, yürütülen ekonomik politikalara karşı başta büyük şehirler olmak üzere Anadolu'nun yoksul kentlerinden verilen kırmızı karttır.
Hı hı.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii lütfen buyurun.
Şimdi Şanlıurfa sonuçlarına bakabilir miyiz acaba? O çok önemli.
Tabii orada Yeniden Refah Partisi öne geçti.
Evet.
Geçti şu an.
AK Parti öndeydi. Yani
AK Parti yeniden. Şimdi Adnan Bey'in dediği gibi e, Kilis mesela Kastamonu, Bartın değişim oldu.
evet.
Şimdi Kilis'teki durumu çok yakından bildiğim için bahsedeyim. Aynısı e, Şanlıurfa'da da var. Kilis'te Cumhuriyet Halk Partisi'nin almasının sebeplerinden bir tanesi oradaki e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Hasan Kara'nın eski e, AK Parti'den belediye başkanı olması ve tekrar aday gösterilmemesinin e, sonucu başka partiden aday olması. Orada bir bölünmüşlük oldu Adnan Bey.
Kilis'i de bir gösterebilir. Belki Kilis'i daha
Aday
Kilis'te aynı şey.
görmek.
faktörü değil mi hocam?
Efendim?
Kilis'i görebilir miyiz arkadaşlar?
Aday faktörü.
Aday faktörü, değişim faktörü ve paylaşım faktörü aslında.
Hocamız Kilis'i anlatıyor. Hatay'ın hemen yanında kırmızı.
Burada bu çok önemli. Yani paylaşımda bir sıkıntı oldu. Yani iktidarın
Kilis arkadaşlar, Kilis'i bir
O, ona
paylaşımında.
görebilir miyiz?
e, çok çok e, önemli bir yer e, değerli hocam. İlçelerine bakıyorum siz e, Şanlıurfa'yı söyleyince mesela ilçelerinde sadece bir tane ilçede almış Yeniden Refah ama e, tepede
Şöyle hocamızın söylediği şey tablo şöyle. AK Parti ve M H P dikkat ederseniz yirmi beşe yirmi üç.
Evet. Çok dengeli orası yani.
Ee, Cumhur İttifakı içerisindeki şeyden dolayı oradan e,
Tabii.
Aday faktörü.
evet evet aday
M H P'ninki eski AK Parti'nin belediye başkanıydı Hasan Kara.
Hı hı.
Aday göstermeyince o zaman e, M H P gitti. Aynısını Şanlıurfa'da görüyoruz. Şanlıurfa'dan da e, yeniden Refah'tan aday olan kişi eski e, AK Parti milletvekili, davamızdan dönmeyiz, destekleriz diyen, e, Cumhurbaşkanı arkasında oluruz diyen kişi aday gösterilmeyince bu sefer yeniden Refah'a geçti. Dava bitti, her şey bitti. <laughs> Artık ne davasıysa bilemiyoruz. Ve oradan aday oldu ve kaybettiriyor şu anda. Şunu demek istiyorum. Yani iktidarın, iktidar olmanın nimetlerini paylaşamama sorunu da AK Parti'ye kaybettirdi.
mahvetti. Çok doğru. Ceket koysan kazanırsın dönemi bitti, bitti. E, Türkiye'de.
Bir ek daha yapmak istiyorum.
Onu e, belirtmek lazım.
Lütfen.
Ee, deprem bölgesi, ben de Malatyalıyım hocamız gibi.
Buyurun Sayın Türk. Evet, evet.
Yani deprem bölgesindeki illerden de hani genel seçimde o bekleniyordu ya, acaba depremin faturası kesilir mi? O bölgede de belki genel seçimde herhalde bir şeyler yapılacak bir beklentisi vardı ama bir yılı geçtiği için yeterli adımlar atılmadığı düşünüldüğü için galiba deprem bölgesinde Cumhur İttifakı'nın, özellikle AK Parti'nin çok büyük oy kayıpları var. Yani yüzde yetmişlere yakın oy aldı. Ee, iki, şuradan beş altı ay önce Mayıs ayında.
Doğru.
Şimdi yüzde elli geçtiği yer yok. Yani Malatya'da yüzde ellinin altına düştü. İşte Adıyaman,
Adıyaman.
Malatya'ya bakalım mı
Adıyaman'da e, Adıyaman e, şey değiştiriyor.
Adıyaman değil mi? Adıyaman.
Yani ilk kez C H P geçiyor oraya.
El değişti. İnanılmaz bir şey ya Adıyaman'da mesela oy
E, ondan sonra Antep'te diğer yerlerde de yüzde ellinin altına geçti.
Gerçekten evet.
Adıyaman C H P.
Gaziantep'te yüzde otuz altı ile yüzde otuz yedi ile alıyor ki yüzde elli bir ile almıştı Fatma Şahin en önceki
Gaziantep güçlü değil mi hocam? Evet.
Evet.
belediye. Hatta şu anda Şehit Kamil'in el değiştirdiği söyleniyor Gaziantep'te.
Gaziantep'te AK Parti önde şu anda.
AK Parti önemli, önde ama çok
Ya ilçeler. Ama çok şey, oy
Ama oyları düştü.
oyu çok
Oyları düştü.
çok düştü. Yani yüzde ellilerdeyken yüzde otuz yediye düştü.
Tabii. Tabii. Tabii yüzde elli bir ile kazanmıştı en son iki bin on dokuzda yüzde otuz yedi.
Yani
Hatta Şehit Kamil'i kaybetti herhalde AK Parti orada. Hmm. Cumhuriyet Halk Partisi merkez ilçelerde.
şimdi tabii daha e, tam sonuçlar çıksın ama e, mesela böyle yüzde altmış beş yetmişlerde oy aldığı iller olurdu AK Parti'nin.
Ki yüzde kırk altı nokta kırk dokuz. Evet.
Evet, açık ara.
Şimdi yüzde ellileri yüzde ellilerde en yüksek oy.
Öyle çıkmıyor. Çok çok önemli bir
Evet.
Yani öyle bir şey var yani.
noktada bu.
Büyük, büyük bir oy tepki var yani. Buradaki esas seçimin sonucunu belirleyen Cumhur İttifakı'na, AK Parti'ye bu uyguladığı ekonomi ve politika
Kesinlikle ekonomi. Kesin. Mehmet Şimşek faturası özetle belki öyle aktarabiliriz.
O aynen öyle. Aynen öyle.
Yani şöyle diyebiliriz, bütün konuklarımız anladığımız kadarıyla aynı kanıda. Bir C H P DEM başarısı yok.
Yok.
Ama vatansever kitlenin de bir endişesi var. Yani bunu da e, ciddi bir şekilde dile getirmemiz gerekiyor.
İstemiyor. Bu ekonomi politikasını vatandaş istemiyor.
E, bu rüzgarı yanlış değerlendiren bir Cumhuriyet Halk Partisi e, olursa e, onun da ülkeye ve e, kuşkusuz C H P bir bedeli olur. Anladığımız bu değerli konuklarımızın yorumundan.
Aynen öyle.
Peki devam edelim. Can
Bursa, Bursa'da durum ne?
E, şunu Bursa'da da Cumhuriyet Halk Partisi adayı aldı.
Ben Bursa'da çok önemli.
E, bayağı açıkta ara fark vardı.
Mesela al, bir, ara açıldı mı?
Evet.
bakabiliriz.
Çok enteresan
Açıldı.
kırk altıya otuz dokuz
ya.
Çok e,
Çok
evet.
ilginç yerlerden bir tanesi.
enteresan. En şaşırdığım yer mesela benim Bursa.
Evet, gerçekten.
Alinur Aktaş yani çok önemli işler de yapıyordu, çalışmalar da yapıyordu ama ilginç. İlginç.
Bakın Bursa'da mesela e,
Evet.
Bursa'da C H P önde.
Mustafa, yani biz hani e, Türkiye Gençlik Birliği'nden beri tanırız Mustafa Bozbey'i. Mesela P K K'yı az önce Afyon Tanju Özcan örneğinde, işte Afyon adayı örneğinde ya da Bolu Tanju Özcan örneğinde olduğu gibi aslında P K K'ya mesafeli bir isimdir.
Tavrı netti yani.
Evet, bir isimdir. Mesela o, o bakımdan da şey, yani aslında orada da yine Bursa gibi büyük bir üretim e, yatağı. Yani burada belki yereldeki politikalardan ziyade genel politikaların ve genel ekonomik duruma e, oy vermede belirleyici olduğu fikri var.
Afyon adayının e, açıklaması da çok önemliydi önce de. O da Ekrem İmamoğlu ile Burcu Köks, e,
Burcu Köksal'ın C H P'nin adayı.
Çok.
Köksal mıydı? Burcu Köksal'ın açıklamasından sonra Ekrem İmamoğlu'nun ona terk etsin parti demesi ve
Burcu Köksal, evet.
Evet.
onun açık ara farkla kazanması da Ekrem İmamoğlu'na mesajdır.
Evet.
Bunu öyle demeyelim.
E, onu soracaktım. Yani e, öz ilkelerine bağlı bir C H P farkı açabilir miydi bu seçimde?
Marifet şey yok.
Açabilirdi tabii.
Yani öyle değerlendirmek, öz değerlerine sahip çıkabilen bir C H P.
E tabi. C H P fırsatı değil.
İstanbul'da da olabilirdi aynı sonuç.
Can Bey. Evet.
Yani Dem'le ittifak yapmasına
O, o, olabilir miydi?
Daha da fazla alır.
gerek yoktu. İstanbul'da da yüzde beş aldı herhalde de.
Evet. Evet.
Yani en fazla alabileceği yüzde yedi idi yani.
Gibi.
Afyonkarahisar AK Parti'nin iki bin on dokuzda kazandığı
Kazandı.
Ama burada Adnan Bey'in dediği çok önemli bir şey var.
illerimizden biri ama.
Bunu es geçmeyelim. Bence en önemli hususlardan biri bu. Sakın C H P buradan bir başarı görüp de hani ben DEM Parti ile bunu kazandım. Demek ki iki bin yirmi sekiz veya erken seçim olursa da neyse genel seçimlere DEM Parti ile ittifakla gideyim.
Tabii.
Nasıl olsa kazanıyorum anlayışına girmesin.
O, onlar büyük hatalar olur.
Çok büyük ters teper.
Yani giden gelen yerler var. Mesela İstanbul ilçelerinde tekrar Fatih'te AK Parti, Pendik'te AK Parti ama Tuzla e, da fark açılıyor.
İlçeler Ümraniye Ümraniye
Ümraniye'de de yeniden AK Parti ama
Tuzla'da nedir durum?
Ümraniye
e, çok az bir fark gözlemliyorum şu dakika itibariyle. Dediğim gibi kimi noktalarda bu renk değişebilir ama bu esası e, yapılan yorumların esasını sanıyorum değiştirmiyor.
gidip geliyor.
Evet. Ülke genelinde de seksen bir ili e, toplam e, aldığımızda otuz beş il Cumhuriyet Halk Partisi, yirmi dört il AK Parti, sekiz il Milliyetçi Hareket Partisi, on bir il DEM Parti, iki il Yeniden Refah ve bir il de İYİ Parti'nin e, şeklinde bir dağılımın söz konusu olduğunu ifade etmek gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeki açıklama hazırlığı bir yandan ekranlarınıza yansıyor. Sanıyorum C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in bir açıklaması e, yansıyacak, basın toplantısı yansıyacak.
Basın toplantısı yapacak.
O da ekranlarınıza e, geldiğinde e, yanıtlayacağız.
Anadolu Ajansı'nın şu anki verilerine göre İstanbul'da yirmi beş ilçeyi Cumhuriyet Halk Partisi şu an önde. yirmi beş ilçede önde.
yirmi beş ilçede değil mi?
on dört.
E, şey, onu da güzel yorumladınız.
Evet. Orada da aslında bir haritayı verebiliriz.
Evet. yirmi beş ilçe Cumhuriyet, on dört ilçe e, AK Parti.
AK Parti, e, tabii Milliyetçi Hareket Partisi Silivri'de e, Silivri yönetiyordu.
İlçeler de var o zaman.
E, onu Cumhuriyet Halk Partisi almış gözüküyor.
C H P'ye mi geçti?
C H P geçmiş gibi gözüküyor. Önde şu an. Ama tabii çok
Ki bir ailede fark var.
Çok enteresan.
e, sık şey değişiyor. Böyle rakamlar, hani biz ilk yayına girdiğimizde örneğin Arnavutköy'de e, bir İstanbul haritası verebiliriz arkadaşlar. Arnavutköy'de mesela C H P öndeydi ama şimdi e, AK Parti'nin öne geçtiğini görüyoruz.
Bir İstanbul'u görelim arkadaşlar. Şu hat, evet, çok az bir farkla,
Arnavutköy'de AK Parti öne geçti.
Evet.
evet.
Ama Şile'de AK Parti öndeydi. Şu an C H P'nin öne geçtiğini görüyoruz Şile'de.
Şu arka hattı görelim. Şile arka hattı arkadaşlar.
Büyük
Evet.
Silivri çok enteresan ya.
Silivri, Çatalca.
Volkan Bey çok güzel çalışıyordu ya. Herkes örnek gösteriyordu. Bütün herkes övüyordu.
Ee,
Yaptığı çalışmalarla sürekli ödül falan aldı.
Şile'de C H P önde.
Evet.
Ne oldu ya Silivri'de? Ben anlamıyorum gerçekten. Yani vatandaş ekonomiden öyle bir bunalmış ki.
yani ekonomik rüzgarın ne getireceği hiç belli olmaz diye hep genel siyasette evet.
İnanılmaz. Evet.
Değerli hocam katılır mı e, bilemiyorum. Yani onlardan öğrendiğimiz diyelim daha doğrusu bir e, bakış açısı. E, gerçekten e, yurttaş o havayı çok net yansıtmış ama e, gerçekten altını bir kez daha çizelim. Bu, bu sonuçlardan farklı yorumlar çıkartarak bir çizgi elde etmeye çalışmanın
Evet.
Mesela Eyüp Sultan, e, e, o da Cumhuriyet Halk Partisi önde.
e, çok ciddi bedeli. Yeniden döndü galiba ama
Fatih'te var mı?
Biraz da fark açılmış.
Eyüp Sultan'da.
Son durum nedir
Eyüp
öyle mi?
Fatih'te?
Sultan'da evet.
O, o da mesela.
Ama Eyüp Sultan'la ilgili şunu, ben Eyüp Sultan'da oturuyorum. Evet. Yani sosyoloji takip ediyorum. iki bin on sekizden beri işte başkanlık sistemine hayır çıkan, işte son e, her böyle şeylerde e, toplamda bir fark olan bir yerdi. Geçen seçim üç bin oyla AK Parti kazanmıştı. Bu seçimde e, Cumhuriyet Halk Partisi adayının e, öne geçtiğini görüyoruz.
Tekrar bir önde.
Evet.
Zeytinburnu durumda acaba? Zeytinburnu da çok kritikti. O da şey kaldı.
Zeytinburnu iki puan farklı AK
AK Parti.
Aa, başa baş.
Parti Zeytinburnu.
Allah Allah, çok enteresan. Çok enteresan.
Fatih'te de yeniden AK Parti ama hep burun buruna e, diyebileceğimiz e, yorumlar bunlar.
Bağcılar
Evet, Türkiye genelinde açılan sandık sayısı yüzde kırk yedi nokta altmış dört.
Çekmeköy, e,
Bunu da hatırlatmasını yapalım.
Esen, Esenler.
C H P Genel
Tuzla'da, Tuzla'da
Esenler'de değişmedi herhalde. Yine
Başkanı Özgür Özel de
enteresan
aynı şey
bir basın toplantısı yapacak biraz.
yüzde elli bir ile Tuzla'da C H P'nin öne geçtiğini görüyoruz şu
C H P önde.
Evet, orası en sürpriz yerlerden biri belki.
saatte.
Evet.
Yani pek orası geri döneceğe de benzemiyor yani şu anki veriyle.
Tuzla.
Şurada bence açıklama yaparken Sayın Özgür Özel şuna da dikkat etmesi lazım. Ee, ittifak yaparken gizli gizli çoğu Cumhuriyet Halk Partili kabul etmiyordu ya. İttifakımız yok diyenler vardı ya aslında öyle değil diyenler vardı. Şimdi iş kazanınca o zafer sarhoşluğuna gidip de DEM Parti ile kazandık bak işte DEM Parti'ye de buradan selam gönderiyorum gibi bir açıklama bir şey söylerse işte bak o çok tehlikeli.
Evet, o, o, o tehlikeli, doğru.
O çok tehlikeli. Onu göreceğiz yani açıklamasında.
Evet. Peki devam edeceğiz. Hemen hatırlatmamızı yapalım. C H P Genel Başkanı Özgür Özel bir basın toplantısı yapacak.
Bir ara dediler sanki ama arkadaşlar yanlış mı anladım ben?
Biz ekranlarınıza getireceğiz ama bir araya gideceğiz. Can Karadut ve ben yayınımızı devrediyoruz ama konuklarımızla yayınlarımız değil mi?
Evet. Devrediyoruz Halil Nebiler ve Oğuz Polat Bilek.
Devam edecek. Sayın Halil Eminer ve sevgili Oğuz Polat Bilek.
Oğuz Polat Bilek'le.
Bir ara çok kısa.
Evet, Türkiye'de artık eski bir dinamiği konuşmayacağımız bir sürece giriş yaptık. Değerli konuklarımız ve katılımcılarımızla bunları analiz etmeye devam ediyoruz. Ulusal kanal farkıyla Türkiye gerçeklerini ve bir Nisan ve sonrasına ilişkin perspektifi merak edenler lütfen ekranlarınızdan ayrılmayın. İyi akşamlar.
İyi